Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, crack yapmayı öğreteceğim. E, bunun üzerine bir video çekmeyi düşünüyorum. E, ilk olarak bize ihtiyacımız olan program uTorrent ve Daemon Tools Lite. Bu iki program sayesinde crack, e, crack'imizi kurabiliyoruz. Şimdi ben e, en baştan anlatacağım size. Bende olduğu için indirmiyorum ama ben bu linkleri size aşağıda vereceğim. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz bu linkleri. İndir, indirirsiniz buradan. Ondan sonra e, ben hemen e, torrent oyunu indir nokta com'dan bir torrent buldum. Yani hemen çabuk insin diye küçük bir şey. Hiç bilmediğim Prison, Prison Architect diye bir şey. Hemen indiriyorum. Torrent indire bastım. Bakın indi. Şimdi bunu hemen buraya sürüklüyoruz. Ben uTorrent'i kurdum. Böyle. Buraya sürüklüyoruz ve e, buraya kaydet falan böyle bir pencere çıkıyor. Buradan nereye kaydetmek istiyorsanız e, nereye kaydetmek istiyorsanız seçiyorsunuz buradan. O siz nereye kaydetmek istiyorsanız. Sonra tamama tıklıyorsunuz. Ve böyle eşler aranıyor, indiriliyor diyor, indiriyor. E, ben buraya duraklatacağım. Bu insin. Size indikten sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi gönderiliyor dedi. Ee, benim indirmem bitti. Şimdi bundan sonraki işlemi Daemon Tools Lite ile yapacağız. Bununla siz gene kurarsınız. Ee, bunu kurarsınız. Ee, bu benim gönderdiğim, gösterdiğim yöntem. E, bütün cracklerde, yani bütün oyunlar, bütün uygulamaların cracklerinde aynıdır. Crackler tek tiptir yani. Şimdi ben, heh, evet bakın. Zaten her şey böyle, siz masa üstünüzü gösterdiğinizde bu her şeyi göstermez. Belli başlı şeyleri gösteriyor. Yani direkt çıktınız mı bir sürü klasör, yani bir yere girdiniz mi bir sürü klasör arama derdiniz yok. Direkt bakın aç diyoruz. Tıkladık. Aç diyoruz. S R Preach işte kısaltması, aç dedik. Evet. Ee, gördüğünüz gibi e, C D okuyormuş gibimsi bağladı bilgisayara e, oyunu. Şimdi buradan Setup Exe'yi çalıştır diyelim. Ben kurmayacağım, bilmediğim bir oyun. Büyük ihtimalle sevmeyeceğim bir oyundur da yani size göstereyim. İşte buradan Setup Exe'yi çalıştır deyip kuracaksınız. Başka da bir işlem yok zaten. Bu kadar, yani bu kadar. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayınız. İyi günler.